Görselleştirme tekniği. Bu teknikte hedeflerinizi görselleştirerek o hedefi gerçekleştirmeniz için ihtiyacınız olan alışkanlığı edinmenizi kolaylaştırıyorsunuz. Örneğin üniversite sınavına hazırlanan bir öğrencisiniz ve düzenli ders çalışma alışkanlığı kazanmanız gerekiyor. Bu durumda hedeflediğiniz üniversitenin fotoğrafını bir vizyon panosuna ya da telefonunuzun ekranına ekleyerek alışkanlık kazanmanızı kolaylaştırabilirsiniz. Başkalarıyla birlikte yapmak. Bir alışkanlığı kendi başınıza yapmaktansa biriyle ya da bir grupla yapmak hem motivasyonunuzu arttıracaktır hem de devam etmenizi kolaylaştıracaktır. Örneğin yürüyüş yapmak istiyorsunuz, kendinize bir yürüyüş arkadaşı edinmek. Duyguları yönetme. Çok kızdığınızda, çok üzüldüğünüzde ya da çok mutlu olduğunuzda gerçekleştirdiğiniz bir alışkanlığınız varsa ve bu durumdan rahatsızsanız o alışkanlığın yerine koyabileceğiniz başka bir aktivite bulmanız ve duygu durumunuzu yönetmeniz gerekmektedir. Örneğin çok kızdığınızda kendinizi yemeğe veren biriyseniz yemek yemenin yerine koyabilecek başka bir aktivite bulmalısınız. Nefes egzersizi olabilir, meditasyon olabilir, bir müzik dinlemek olabilir.